Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Nulls Brawl'da mega kutudan tüm karakterleri çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen buradan başlayalım. Geldi. Şu an buradan bir şey çıkmadı. Bir daha açalım. 4 geldi. Oyuncu rozeti. Bir şey vermedi yine. Yine bir mega kutu açıyoruz. Bo geldi. İlk destansı karakterimiz arkadaşlar. Bo. Bir daha açalım. Geldi. Klasik şey geldi. Rozet. Tekrar açtık. Sizler için eski Nulls hesabımdan çıktım. Ve bunun içinden mutluyum. Neyse. Yani biz açmaya hemen devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda tek kostümle karakter çıktı arkadaşlar. Bir tane destansı karakter çıktı daha doğrusu. Arkadaşlar sonrasında şey geldi. Frank geldi. Frank açtık. Birazcık da Star hediyesi açalım. Destansı geldi. Destansı. Gizemli. Ender. Süper Ender. Destansı. Ender. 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 Süper Ender. Bir daha açalım. Gizemli geldi. Ve geldi arkadaşlar. Yürüyoruz, gidiyoruz. Hadi bakalım. Geldi. Gizem efsanevi geldi. Frank'in kostümü geldi arkadaşlar. Frank'in kostümü geldi. Dur bakalım. Devam edelim. Şu anda bir sürü karakter çıkma şansı var yani. Yani bir sürü karakter çıkabilir arkadaşlar. Bu deneyimin sırasında. Yani 4 geldi. 4'ten bir şey çıkmadı. Kaç geldi? 4. Bu bir şey vermedi. Yani bu bize bir şey vermedi. Şimdi Omega kutu açalım arkadaşlar. Bunun yanında bir tane de Omega kutu iyi gider ya. İyi gider bunun yanında aslında Omega kutu. Rosa geldi.
My name is my game.
İlk Ender Savaşçımız Arkadaşlar. Karakter Jesse geldi. İlk Süper Ender Savaşçımız. Süper Ender Savaşçımız da geldi. Geldi bakalım. Buradan da bir şey çıkmadı. Geldi. 6 geldi. 6'dan çıkabilir. Çıkabilir. Geldi. Ve Barley ikinci ender karakterimiz. Dur lan kostümlere gidiyor. Devam edelim. Mega kutumuzu açalım. Geldi. Star hediyesi de açalım. Süper Ender. Efsanevi verdi, daha vermiyor. Colt açılıyor. Colt açılıyor arkadaşlar. Colt açılıyor. Yani az önce kredi geldi. Geldi. Güzel. Frank'e bir tane daha kostüm geldi. Mağaradan Frank. Ve buradan devam ediyoruz. Gel bakalım, 4 geldi. Ondan bir şey çıkmaz. Evet. Gelmedi bir şey. Bir daha açıyoruz. 2 geldi. Bir şey vermedi. Star hediyelerimizi yine açıyoruz. Yine açtık star hediyelerini. Star hediyeleri de iyi karakter veriyor arkadaşlar. Mega kutuların yerini alamadı. Alamadı yani. Mega kutuların yerini. Aha. Destansı. Destansı. Ender. Bir daha açıyoruz. Aga gizemli geldi. Güç puanı çıktı. Devam ediyoruz arkadaşlar. İlk de Jesse'nin kostümü çıktı. Şimdi seçe bastık. Bastık şimdi seçe. Mega kutumuzu bir daha açıyoruz arkadaşlar. 3 geldi. Bir daha açıyoruz. Geldi bakalım yani kaç çıktı? 3 çıktı. Dur şöyle girelim de. Açtık. Full spamlıyorum şu anda. Full spamladım. Yeni bir altın Barley kostümümüz. Şimdi seçtik.
Yine açıyoruz. Açtık. Bir şey çıkmadı.
Bakalım. Aa, bu bir Türk ya.
Yine açtık. Yine açıyoruz ve
Acaba kötü
bir şey, bu yıldız şeli değil ama başka bir şeli kostümü. Yani İngilizcesini unuttum, biliyordum da.
Ondan aşağı mağara yapılır.
Devam edelim arkadaşlar.
Gemi. Aa, niye böyle bir şey ben
Hemen devam ediyoruz buradan. Geldi.
oldu filmi? Ne oldu yani? Anlamadım ki. Bu adam
Şu anda bir şey gelmedi arkadaşlar. Çok fazla karakter açtık. Açtık galiba hepsini gibi gelmiyor. Şu anda 6 tane karakter açtık arkadaşlar. Hatta yardım olarak bir tane de kod alalım. Hemen buradan sıradaki hesabımız bu. Devam edelim arkadaşlar. Geldik buradan star hediyelerimizi açtık. Yani benim baktım. Yani destansı geldi. Gizemli. Şeli, Bandita Şeli geldi. Ender. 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 Destansı. Savaş kutusu açtık. Bir verdi. Gelmedi bir şey. Omega kutu açalım. Oy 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 oy. 8 çıktı. 8 çıktı. Darryl geliyor. Darryl ikinci süper ender karakterimiz. Geldi. Kendisi yine burada. Yine burada kendisini gösteriyor arkadaşlar. Yine bir 8 sayısı geldi arkadaşlar. Bu sefer bir şey gelmedi. Hemen devam ettik. Bir tane daha. 9 geldi galiba. 9 gelmiş. Ve Bonnie üçüncü destansı karakterimiz. Kankalar. Omega kutumuz geldi. 9 geldi yine. Gelmemiş. 8 gelmiş. Geldi. 11 geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar son 2, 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 son 2. Bismillah. Bull geldi, Bull. Bull geldi ve El Primo. El Primo ve Bull geldi arkadaşlar. İki karakter açtık bu sefer. Bro açıyoruz arkadaşlar. Eski Burak daha iyi ha. 12 geldi az önce. 12 geldi ha galiba. Yok yine 11. Piper geldi. Dördüncü destansı karakterimiz. Ve Brock yine buradan çıkıyor. Geldi yani. Direktmen geldi. Süper Ender karakterimiz. Rico. Rico gelir mi? 11 geldi. 11. Gene geldi arkadaşlar. Üçüncü Süper Ender karakterimiz. 12 geldi arkadaşlar. 12'den 3 çıkar. Hadi geldi. 2 geldi. Hank. Hank 5. destansı karakterimiz. Ve Grom 6. destansı karakterimiz. 10 elmas. 10 elmas. Bonus geldi. İşte. İşte. Bir şey vermedi bu sefer. 10 geldi. 3 numara. 12 geldi. Son ikisinde karakter gelecek. Nita geldi. Nita 7. Ender karakterimiz. Geldi ve 8. Ender karakterimiz Poco. Geldiler. Ama yüzümü göstermedim. Tablo gösterdim. Ve Squeak birinci gizemli karakterimiz arkadaşlar. Geldi Jess. 11 geldi galiba. Tam göremedim orada. Ve 8 bit. Dördüncü süper ender karakterimiz geldi. Geldi. Kral. En sevdiğim karakter geldi. Bundan bir şey çıkmayacak. Çıkmayacak bundan. %100 bir şey çıkmadı. Yani. Ana internet gittiler. Evet arkadaşlar, dün az önce 2 dakikalığına internet sorunu yaşadım. Hemen devam ediyoruz. Geldi. 12 geldi arkadaşlar. 12 geldi. Son 2'den Gaz. Gaz 5. Süper Ender karakterimiz. Ve Tick 6. Süper Ender karakterimiz. Geldi iki kral. Omega kutu.
12 12. Yine son iki geldi arkadaşlar. Son iki. Ve Zeki. Zeki Rico geldi. Rico geldi. Rico, Rico Reis, Rico Reis büyük ve efsanevi savaşçı Spike. Spike. Eskiden bunlar ne efsanevi çıkardı be. Arkadaşlar ben bunun gerisine canlı yayında devam edeceğim. Canlı yayında bununla karşınızda olacağım arkadaşlar. Canlı yayın başladığında muhtemelen bu video YouTube'da olmuş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve